Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki kasa arkası indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler Şok Market'lerden 25 lira ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Bingo markasının yumuşatıcılarından başlayalım. 40 yıkamalık yumuşatıcılar. Ayrıca bu gördüğünüz ürün Bingo markasının yeni ürünü. Ben denedim, gayet memnun kaldım. Sizler de kullanabilirsiniz. Ve bir çeşit daha var, şöyle gördüğünüz gibi kırmızı ve beyaz. Hepsinin kokusu çok güzel, tavsiye ederim. 25 lira ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman şok marketlerde indirime giriyor ve fiyatları da 69 liraya düşüyor. Hemen yan tarafında da Sleepy markasının yüzey temizlik havluları var. Çam kokulu bir yüzey temizlik havlusu ve içerisinde 100 adet var. Fiyatları da kasa arkasında 99 lira 75 kuruştan 65 liraya düşüyor. Ve Sütaş markasının altılı paket sütleri. Bu çikolatalı olanı, bir de çilekli olanı var bunların. Fiyatları da 25 lira ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman 55 liraya düşüyor. Bence güzel bir fırsat. Adet fiyatı 10 liradan daha uyguna geliyor. Bu taraftaki ürünlere geçelim. Burada da ıslak havlu seti var. İkili paket ve her birinde 100 adet var. Hobbs markasının ıslak havluları. Fiyatı da 59 liraya düşüyor. Ve Bingo markasının yüzey temizlik havluları. İçerisinde 96 adet var. Fiyatı 65 liraya düşüyor. Yan tarafında da Sleepy markasının ıslak havluları var. Bunlar üçlü paket ve her birinde 70 adet var. Fiyatı da 99 liradan 70 liraya düşüyor. Ve Yumoş markasının yumuşatıcıları 99 lira. Vanish markasının leke çıkarıcıları 180 liraya düşüyor. 1.4 litre. Ve Bingo markasının oksijenli çamaşır suları. 1852 gramlık bir çamaşır suyu bu da. Fiyatı da 69 liraya düşüyor. Hemen yan tarafında Omo markasının sıvı deterjanları var. 179 lira fiyatları. Bingo markasının 2 litrelik sıvı deterjanları. Hem renkliler hem de siyahlar için olanları var ve fiyatları da 99 liraya düşüyor. Bir de Omo markasının sıvı deterjanları var. Fiyatları da 149 lira. Alt rafta ise Papita diye bir markanın bisküvileri var. İçerisinde 6 adet var bunların. Ve ayrıca şöyle bir çeşit daha var. Fiyatı da 25 lira ve üzeri alışverişlerde 40 liraya düşüyor. Bu rafta daha çok atıştırmalık çeşidi var. Bunlara bakalım. Ülker markasının kremalı bisküvileri. 8'li paket fiyatları 49 lira oluyor. Ve Ülker Choco Prens bisküviler. İçerisinde 16 adet var. İkili paket fiyatı 55 liraya düşüyor. Ve yine Ülker markasının bir ürünü. Çizi krakerler. Bunların içerisinde de yine 6 paket var. Fiyatı da 45 liraya düşüyor. Bir de Ülker Probüs bisküviler.
Yine ikili paket ve toplamda 16 adet var. Fiyatı ise 65 liraya düşüyor. Ve Ülker Halley Miniler. Kutu halinde satılıyor. İçerisinde 24 adet var. Fiyatı 65 lira. Falın markasının yüzü sakızları var. Biskolata markasının bisküvileri. Çikolatalı sütlü bisküviler ve 6 tane var içerisinde. Fiyatı da 39 lira. Karamio markasının çikolataları yine kutulu olarak satılıyor. Bunlar mini çikolata ve fiyatları da 89 liraya düşüyor. Ve Ülker Dankek donut kekler. Çoklu paket fiyatları 45 lira. Ve Torku markasının sürülebilir çikolataları. Şöyle cam kavanozlarda ve 400 gram. Fiyatı da 90 liraya düşüyor. Yan tarafında da Ülker Çoko kremler var. Fiyatları 119 liraya düşüyor. Ve yine Ülker Hobi çikolata kremaları. Bunların fiyatları ise 85 liraya düşüyor. Ayrıca 600 gram. Burada da Superfresh markasının ton balıkları var. İçerisinde 3 paket var. Fiyatları da 149 liradan 90 liraya düşüyor. Bir de Fide markasının tekli paket ton balıkları. Fiyatları da 90 liradan 50 liraya düşüyor. Ve Bingo markasının bulaşık makinesi kapsülleri. İçerisinde 40 adet var. Fiyatı da 175 liraya düşüyor. Domestos markasının WC blokları. İkili paket fiyatları 77 liradan 65 liraya düşüyor. Burada da Elidor markasının şampuanları var. 300 milim ve Hindistan ceviziymiş bunlar. Fiyatı da 79 liraya düşüyor. Cansız Baby markasının bebek şampuanları 750 mililitrelik fiyatları 89 liraya düşüyor. Ve şöyle mega fırsat paketi olarak satılan hijyenik ürünler var. 30'lu paket fiyatı 95 liraya düşüyor. Ve son olarak Yörsan markasının yayık tereyağları da 25 lira ve üzeri alışverişlerde indirime giriyor. Fiyatı da 445 liradan 325 liraya iniyor. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.